Herkese merhabalar. Bugün düne göre bir tık daha yani iyi olduğum için merak eden, arayan, soran çok olmuş. Çok teşekkür ederiz. Ee, benimki biraz ağır seyrediyor açıkçası. Halsizliğim ve eklem ağrılarım çok fazlaydı. Sabah kalkınca daha kötü hissediyorum kendimi. Ee, tabii işin en can sıkıcı tarafı Elif'le hiçbir şekilde temas halinde olmamam. Çünkü emzirmediğim için. Dolayısıyla e, pozitif sayılmıyor Elif. Elif aşağıda. Biz de böyle vakit geçirmeye çalışıyoruz. Çok dikkatli olun. Çok fazla var. Ben çift aşılı olmama rağmen kimisi çok hafif belirtilerle atlatıyor ama benimki biraz ağır. O yüzden çok fazla telefonlara da cevap veremiyorum. Arayan soran herkese teşekkür ederim. İnşallah çok daha iyi günlerde buluşacağız.